Ay dört kat anam, sil sil bitmiyor.
Bitmiyor.
Bitmez.
Önceden burada kalabalık bir aile oturmuş herhal.
Herhal.
Ana, baba, kardeş, çocuklar, herkese fazla fazla yer var. Ne güzel. Hep bir arada mutlu mesut yaşanır burada işte.
İşte.
Yoksa dolmaz ki bu koskoca ev, sıkılır insan.
Şu tornavidayı uzatıver.
Bizim oğlanlar ne yaptı bugün acaba? Günlerdir dolanıyorlar, bir yerde bulamadılar.
Kerpeten.
Kış ortasında kolay değil tabii, değil mi?
Kış ortasında zor biraz. Bekarız, öğrenciyiz.
Çok acayibiz yani.
Peki Zeliha yengelerle otursanız yine?
Olmaz Zeliha. Başlama gene.
E ne var be Vahit'im? Bak bir odacığa sığıverirdi garipler.
Ben garip besleme çiftliği açmadım, ev aldım. Bak, bize kalan pay bile yetmedi, üstüne ablandan borç istedik. Neden?
Neden?
Artık kiradan kurtulalım diye. Elimizde avucumuzda ne varsa buraya yatırdık. Neden?
Neden?
Üstteki ufak odaya yerleşip kalan katları kiraya verelim diye. Neden?
Neden?
Bakkal dükkanımız da elden gitti. Gelecek kirayla hem Züleyha ablanın borcunu kapatalım, hem geçinelim, hem de yeni bir iş açalım diye. Neden?
Neden?
Dur. Bu neden fazla oldu. Neyse. Bu evdeki her odaya, her dölüye, hatta gömme dolapları bile kiracı almamız lazım Züleyha.
Ama Vahit'im bak.
Babaları paylarını aldı. Oğlanlara kiralarını yollayacaklar sayemizde. Olmaz. Hiç boşuna uğraşma. Dünyada razı olmam.
İşte bu yüzden Vahit emmim dünyada razı gelmez.
Biz sizin için de bakınalım bari.
Belki bizim mağaranın yakınlarında öğrenciye kiralık başka bir mağara daha vardır.
İnşallah yine yakın otururuz.
Ne o? Bizi arıyorsunuz galiba.
He.
Ondan değil. Şehir yerinde dört kız işiniz zor. Yakın otursak size de göz kulak olurduk.
Teşekkürler, biz kendimizi koruruz. Çok gerekirse bir köpek almayı tercih ederim.
İyi ama bizim eve köpek bağlasak durmaz.
Belki köstebek besleyebiliriz. Ortam açısından düşünürsek daha mantıklı.
Biliyor musun bu sefer sen haklısın Vahit dayı.
Haklıyım tabii.
Ee, hayat zor, para lazım.
Para lazım tabii.
Zeliha ablam ne olsa kadın anlamıyor seni.
Anlamıyor tabii.
Bu eve hemen kiracı bulmak lazım da.
Kiracı bulmak lazım tabii. Aferin kız Asiye. Sen akıllı kızsın.
Şey, bak sana ne diyeceğim ben şimdi.
Hı, söyle, dinliyorum.
Diyeyim ki, bu katı sen bana kirala.
Nasıl yani?
Basbayağı. Kaç para istiyorsan de. Ben tutacağım da. Hem temizleyici değilim, para kazanıyorum, çalışıyorum. Size daha fazla kambur almak istemem.
Estağfurullah da.
Ama sen bu katın kirasını tek başına karşılayamazsın Asiye.
Canım, mecbur muyum tek başıma?
Nasıl yani?
Ya bulurum birini, üleşirim kirayı. Bir itirazın olur mu?
Yok, olmaz. Ben paramı aldıktan sonra.
Eh, anlaştık o zaman. Heh, tamam mı? Bu katı ben tuttum.
Anlaştık.
Hadi bakalım. Kaldı alt kat. Ona da uygun bir kiracı düşer elbet.